Hastalık zamanı bazen insanın canını acıtan şey hastalık değil, kimsesizliktir. Hele ağır hastalıklarda etrafında menfaatini kaybedenlerin bir bir uzaklaştığını görürsün ya, işte o vakit asıl dert başlar. Nice defa duyarız, bir karı koca hastalıkta yollarını ayırmış. Niçin ayrıldınız dersin. Kadın der ki, ben bu adama bu haliyle bakamam. Ya da adam der ki, ben bu kadınla artık olamam. Daha hayatımın baharındayım. Gönlüm eğlenmek ister. İşte böyle bir durumda hastalık değil, kimsesizlik üzer insanı. Gariplik, çaresizlik, yalnızlık. Bunlar öyle yakar ki hastalığın verdiği acı onların yanında sönük kalır. İnsan o vakit öyle bir garip hale düşer ki hastalığın değil, yalnızlığın sızısı çöker gönlüne. O kadar aciz, o kadar kimsesiz kalır ki teselli arar fakat bulamaz. İşte o an neye muhtaç olduğunu bilir misin? Büyük bir teselliye. Batı dünyası bu hali çözmek için servetini, maddesini, zenginliğini artırdı. Lakin ruhun yalnızlığını çözemediler. Bedenin varlık içinde, ruhun yokluk içinde ise insanın hali harap olur. Japonya'da ve İngiltere'de bu yüzden Yalnızlık Bakanlığı kuruldu. Hatta iyilik bilimi diye bir ders okutulmaya başlandı. Zira o dersi okuyan başkasıyla ilgilenmeyi öğrenecek. Nasılsın, iyi misin diye soracak. Çünkü Batı'da insanlar birbirinin halinden habersizdir. İngiltere'de, Japonya'da Yalnızlık Bakanlığı kurulmuşken bizim Anadolu insanı bayramda sarılmaktan usanır, yeter artık sıkıldım der. Ne kadar muhabbet ehli bir millettir Anadolu insanı. Gerçeğin ötesinden der ki, Batı yalnızlıkla boğuşur, biz ise sevgiyle taşarız. Yalnızlık başka, yalnız hissetmek başkadır. Bazen kalabalık içindesindir ama gönlün ıssızdır. Etrafında insanlar pervane olur fakat ruhun doymuyordur. Yalnız değilsindir ama yalnız hissedersin. Neden? Çünkü kimse seni anlamıyordur. İşte o an seni ancak o hastalığı veren anlayabilir. Yalnızlıktan kurtulmanın yolu budur. Seni anlayacak olana dönmek, yani Rabbine. Yalnızlık gürültülüdür aslında. İnsan yalnız kaldığında bir şeylerle meşgul olur, ıslık çalar, ses çıkarır. Dikkat ettin mi? Balinalar bile yalnız kaldığında birbirine seslenir, 24 desibelde şarkı söyler.
Yalnızlık gürültülüdür ama yapayalnızlık sessizdir. Onu yalnız Yaradan duyar. Bir kul yapayalnız kaldığında Rabbine döner. Çünkü artık duyamayacaklarla konuşmayı bırakır, yalnız onunla konuşur. Hastalık, yaratılış gayesine hizmet eden bir elçidir. Kalabalıklar içinde unuttuğumuz Rabbin sesini yalnızlıkta tekrar duymamızı sağlar. Bir gencin hikayesini işittim. Kalbi derinliklerinde iyi ama yanlışların içinde kaybolmuş. Derken hastalığa düşmüş, kanser olmuş. Beden güçsüz, ruh yorgun. O halde düşündüm, Rabbimiz onun kalbinin güzelliğini bildiği için onu nefsinin pençesine terk etmemiş. Gücünü almış ki yalnız kalsın, çünkü yalnızken onu ancak Allah duyar. Hastalık işte bu yüzden rahmettir. İnsan iktidar sahibi olduğunu zannederken Rabbini unutur, Allah ise kulunu unutturmaz. Hastalıkla onu kendine döndürür. Kalabalık içinde bile yalnız hissedersin, çünkü seni yalnız o duysun diye. Bu durumda Allah bir kula normal zamandan daha fazla rahmet eder mi? Elbette eder. Çünkü hastalık onun rahmetini celbeder. Herkesi uzaklaştırır ama onu yaklaştırır. O halde asıl mesele nedir biliyor musun? Kulum, seni gerçekten seven benim sözünü duyabilmek. İşte hastalık o sözün yankısıdır.